Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber günün ilk yayınında sizlerle birlikteyim. Yanımda Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk daha iyi.
Sevgili izleyenler, biliyorsunuz bugün çok güzel maçlar var. Yine Ziraat Türkiye Kupası kaldığı yerden devam ediyor. Bu maçlarda önce tabii ki Kocaelispor Beşiktaş maçını konuşacağız. Saatlerimiz 8'i gösterdiğinde eğer Mehmet yetişirse berberden çıkıp o maçta da beraber olacağız, değil mi Mehmet?
Evet.
Evet, öncelikle senden bir maç yorumu alalım. Kadro dışında yani genel olarak maçla ilgili ne düşünüyorsun? Onu düşünelim. Kadroyu sonra konuşuruz. Sendeyiz.
Ben bu maçı Kocaeli'nin açıkçası maçı kazanacağını düşünüyorum. Yani direkt net bir cevap olarak.
Hı hı.
Yani çünkü yani cidden iyi oynayan bir takım. Yani Fenerbahçe'ye karşı da bence yani bu kadar iyi oynamalı. Yani 2-0 Fenerbahçe alsa da maçı bence güzel bir oyun sergilediler. Yani Asensio'nun bireysel performansı olması zaten maç ya berabere biterdi muhtemelen ya da 1-0 Fenerbahçe alırdı diye tahminlerim var benim.
Hı hı.
Yani ben onun için yani orta saha olarak baktığımda, ileri hat olarak baktığımda yani Kocaeli'nin alacağını düşünüyorum.
Sevgili izleyenler, biliyorsunuz Kocaelispor ve Beşiktaş maçları yıllardan beri süren aslında o Anadolu'nun hep heyecanlı maçlarından bir tanesi. Neredeyse şöyle bakıyorum 1980'den beri oynanılıyor. Sadece son 13 senedir biliyorsunuz Kocaelispor amatör lige kadar düşüp geri geldiği için o sürede sadece bir maç var. Ama genel anlamda sürekli birbiriyle oynayan takımlar. Genel olarak birbiriyle oynayan takımlar bunlar. Dolayısıyla bugün de aslında bizi ilginç şeyler bekliyor sevgili izleyenler ki bu iki takım daha önce 1997 yılında yine bu stadyumda karşılaştılar. O dönem Faruk Yiğit gol atan isim sevgili izleyenler. Yine sonrasında Fenerbahçe'de transfer oluyor diyelim. Böyle ilginç bir bilgi de verdik. Son maçlara baktığımızda bu sene oynanan son maçta Beşiktaş 3-1 kazandı değerli izleyenler. Hatırlayacaksınız Sergen Hoca'nın maçıyla beraber Rafa Silva'nın da gol attığı son maç sevgili izleyenler. Yine son 5 maçta Beşiktaş uzun süredir kaybetmemesiyle beraber deplasmanda da son 5 maçta 2 beraberlik 3 galibiyetle uzun süredir kaybetmiyor sevgili izleyenler. En son içeride Fenerbahçe'ye karşı kaybettiği maç var değerli izleyenler. O günden beri mağlubiyet yüzü görmedi. Kupada 2'de 2 ile gidiyor Beşiktaş. Önce Fenerbahçe'yi Kadıköy'de 2-1 yendi. Sonrasında Keçiören Gücü'nü 3-0 yendi diyelim ve Kocaelispor tarafına geçelim sevgili izleyenler. Biliyorsunuz ligin 7'de 6'da 1 beraberlik 5 mağlubiyetle başlayan Kocaelispor sonrasında yükselişe geçti ve son 3 haftadır Trabzonspor ve Fener'e kaybederek Samsun'da da berabere kalarak tekrardan bir düşüş aşamasına geldi Kocaelispor. Ziraat Türkiye Kupası'na baktığımız zaman Karacabey'i yenerek gruplar aşamasına geldi. İlk maçta Erzurumspor'u 3-1 yendi. İkinci maçta Gaziantep'e 1-0 kaybetti ve şu anda da 3. maçta değerli izleyenler. Gruba baktığımız zaman tabii ki bu grup çok zor bir grup sevgili izleyenler. Beşiktaş, Gaziantep, Rize, Kocaeli, Erzurum, Fenerbahçe, Keçiören Gücü ve Beyoğlu Yeni Çarşı. Şu andaki sıralama bu şekilde. Bugün Gaziantep yendi sevgili izleyenler biliyorsunuz.
Yine Rize bugün Beyoğlu ile berabere kaldı. O da çok ilginç bir beraberlik. Genel anlamda baktığımızda yine Beşiktaş kazandığı takdirde bu gruptan çıkmayı da garantilemiş olacak sevgili izleyenler. 3'te 3 yaparak. Biliyorsunuz 4 maçtan oluşuyor diyelim ve artık maça geçelim sevgili izleyenler. Kadrolardan başlayacağız. Sonrasında da tekrardan Mehmet'e bir soru yönelteceğiz. Önce misafir takımı Beşiktaş'tan başlıyoruz sevgili izleyenler. Kalede Ersin var. Savunmada Yasin, yeni transfer biliyorsunuz. Yasin, Uduokhai, Jalo, Taylan. Merkezde Ndidi, Kartal, Jota. Sağda Rashica, solda Devrim ve Forvet'te Evren Toure var değerli izleyenler. Kocaelispor'un kadrosuna baktığım zaman Gökhan Değirmencioğlu kalede, Jigitsel, Balok, Smolcic, Muharrem. Ön alanda Keita, Şov, Tayfur Bingöl, sağda Ageyi, solda Charlino ve Forvet'te Serdar Dursun. Hemen bir ufak Mehmet'e soru yöneltiyoruz. Kadroları nasıl buldun ya da yeni transferler hakkında ne düşünüyorsun?
Yani bence Beşiktaş'ın yaptığı sol beke Yasin Özcan iyi bir transfer. Yani genç yetenek olarak adlandıran bir transfer.
Hı hı.
Sol bekte yani bence gayet iyi bir oyuncu aldılar. Yani ben Fenerbahçe'nin almasını isterdim şahsen. Hani bir yedek olarak. Hani şey Brown'un satılmasını ama Beşiktaş'a nasip oldu.
Evet. Evet.
Yani ben bu maçta Kocaeli'den Serdar Dursun'dan bir gol bekliyorum açıkçası.
Oyun olarak baktığımız zaman sevgili izleyenler biliyorsunuz zaten Beşiktaş'ın dediğim gibi uzun süredir kaybetmeyen bir yapısı var. Bu yapıyla beraber yani burada gerek rakipler kötü diyebilirsiniz, gerek oyun çok güçlü falan diyebilirsiniz ama genel anlamda gerçekten pes etmeyen bir Beşiktaş yapısı oluştu. Bundaki tabii ki temel faktör Sergen Hoca, özellikle Fenerbahçe derbisini yenmesi Ziraat Türkiye Kupası'nda, bu da çok büyük bir avantaj getirdi. İkinci tura doğru gittiğimizde Abraham'ın satılmasına rağmen takımın devam ediyor olması, biliyorsunuz Rafa Silva da gönderildi. Ama buna rağmen mesela bugünkü kadroya baktığımızda Kartal, Ndidi, Jota üçlüsü ilginç bir üçlü. Şimdi özellikle bu tarz deplasmanlar genelde büyük takımlar için her zaman sorun olmuştur. Özellikle biliyorsunuz bu deplasmanda Galatasaray kaybetti Kocaelispor'a karşı. Beşiktaş'a baktığımız zaman Jota'nın tamamen bir hani oyun kurulumundan ziyade merkez koşusu yapabilen Evren Toure ile beraber rakipte Smolcic ve Balo'ya çift stopere baskı yapabilecek kaliteye sahipler. Dolayısıyla burada ara topu kim atacak? Bence iş burada Kartal Yılmaz'a düşüyor ve özellikle Kartal Kayrahan'ın bu anlamda iyi olduğunu söylemek lazım. Yani ya şöyle, herkesin eleştirdiği kadar böyle işte çok kötü gitsin falan tarzı bir şey söylemeyeceğim. Çünkü ben Kartal'ın yeteneğini yani Ümraniye'den beri bilen birisiyim. Dolayısıyla ona da güvenmeye devam ediyorum ben açıkçası. Sol taraf biraz sıkıntı olabilir. Şimdi Yasin Özcan aslında bir stoper orijini sevgili izleyenler. Biliyorsun sol stoperde ayağının da iyi olmasıyla beraber oyun kurulumunda çok etkili. Uduokhai de bence bugün itibariyle baktığımızda ayağı iyi seviyede olan, oyun kurulumunda etkili olan bir isim.
Fakat Agey ve Jikitser. Şimdi orada Devrim ve Yasin var. Bence zaman zaman Ndidi de araya girebilir veya Uduokhai kaymayı gerçekleştirerek Ndidi savunmanın arasına girebilir. Yani buralarda Beşiktaş savunmasının, Beşiktaş orta sahasının sol kanada yardım etmesi gerekiyor. Özellikle Ndidi ve Yasin orada 2'ye 2 eşleşmeleri doğru sağlarsa Devrim Şahin bir anda bomboş kalabilir. Bir anda Evlem Ture'nin kanada doğru kaydığı esnada Devrim'le Jota'yı ikili önde görebiliriz. Veya Jota sol kanatta oynayıp yine Devrim'i tek 10 numara olarak görebiliriz. Yani değişkenliği çok yüksek bir ön alan var özellikle Beşiktaş'ta. Yine Rashica biliyorsunuz forvet'te oynadığı zaman her iki kanatta da oynadığından daha çok etkili performans gösterdi ki Rize maçında da buna çok güzel bir örnek görmüştük sevgili izleyenler. Bununla beraber gelelim Kocaelispor tarafına. Şimdi Kocaelispor'da değerli izleyenler oyunu aslında sürekli oynamaya çalışan bir Kocaelispor var. Hem topa sahip olmaya çalışıyor hem zaten topu rakibe verdiği zaman çok fazla atak bulamıyor. Ama bugün itibariyle baktığın zaman Ageyi'nin bence çok önemli koşulları var. Charlinov sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bir türlü yeteneği el vermiyor. Ama Tayfur Bingöl mesela özellikle bu tarz büyük maçlarda sevgili izleyenler Smolcic için çok böyle havadan oynamadan yerden derinlemesine toplarda orada ilk topta genelde Keita, Tayfur, Charlinov yani ön alandaki 3-4 oyuncunun topla buluşmasıyla beraber sürekli derin toplarla, yerden toplarla 3-4 pasla rakip kaleye gitmeyi biliyorlar. Şimdi bu Beşiktaş'ın bir dezavantaj. Dolayısıyla Kocaelispor'un bugün bunu kullanacağını düşünüyorum ben ve bence bir Süper Lig maçı tadında, bir yarı final tadında ben çok güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Her iki takımın da iddialı olmasından dolayı söylüyorum bunu. Serdar Dursun'un bugün yine forvet'te olması yani bir tık düşündürdü. Şu anlamda düşündürdü. Tabii ki kupa maçı olduğu için Kocaelispor'la ilgili şunu da söyleyeyim sevgili izleyenler. Bu maçtan sonra Kayserispor deplasmanına gidecek. Çok kritik bir deplasmana gidiyor ama ne olursa olsun bu maçta da bence yani Petkovic de çıkabilir de sevgili izleyenler. Yine biliyorsunuz Haydara bu tarz maçlarda oynayabilir. Özellikle Rashica ve Jota'nın sürekli driblinglerle meşhur olduğunu yani düşünürsek buralarda tabii ki Haydara'nın kullanımı daha iyi olabilir. Rivas son Fenerbahçe maçında çok kötüydü. O yüzden onun kenara alınması bence mantıklı bir hamle. Yine Engong çok tehlikeli bir isim. Can Keleş bu tarz maçlarda çok iş yapabilen bir oyuncu değil ama Ahmet Oğuz mesela yine böyle bir maçta biliyorsunuz Galatasaray'a karşı da maç oyuncusu seçilmişti. Büyük maçlarda Ahmet Oğuz tecrübesiyle o pozisyon almasıyla beraber daha da etkili olabiliyor sevgili izleyenler. Diyelim ve Beşiktaş'ın yedeklerine girelim. Ondan sonra da hemen bir Mehmet'e soru soracağız tabii ki. Emre Bilgin, Salih Uçan, Orkun Kökçü, Cengiz, Çerni, Olaytan, Gökhan, Rıdvan, Emirhan ve Mustafa Hekimoğlu. Biliyorsunuz Mustafa Hekimoğlu son maçta da gol attı ligde değerli izleyenler. Olaytan yeni transfer. Çerni yine bu tarz maçlarda kilidi açabilecek bir oyuncu. Ve tabii ki Cengiz, Orkun, Salih. Evet, Mehmet'e bir soru soralım. Mehmet, kimler girer ikinci yarı oyuna? Şöyle yedekleri sana da gösterelim. Önce Beşiktaş'tan başlayalım.
Ya bence kesinlikle Çerni oyuna gireceğini düşünüyorum. Yani Mustafa Hekimoğlu.
Hı hı.
Bence Rıdvan da girebilir. Yani Gökhan Sazdağı'nı pek alacağını zannetmiyorum ama Olaitan'ı alabilirler. Yeni transfer. Hani belki sonradan sokabilir.
Evet.
Bir de son olarak da Orkun bence oyuna kesinlikle girecek. Hani maç sıkışırsa falan.
Yani bu tarz maçlarda ben de öyle düşünüyorum. Şimdi bu tarz maçlarda özellikle rakip merkezi bence kesinlikle değiştirecek. Hem Nkunku hem Samet Yalçın'la beraber burada bir şeyler deneyebilir. Yine Sissoko biliyorsunuz Manchester City'den geldi ama hiç izlemedim. O yüzden net bir yorum yapmak istemiyorum. Ama Karl Linet'i yine bu anlamda oyuna mutlaka girecek oyuncular. Yani orta sahanın üçünü de değiştirebilen, kurguyu değiştirebilen veya zaman zaman işte mesela defansif bir oyuncu Samet ama bir anda ofansif bir alanda görüyoruz. Bu tarz etkenleri Selçuk Hoca seviyor. Bununla beraber Beşiktaş burada nasıl bir önlem alabilir? Şimdi özellikle Beşiktaş'ın kadro yapısına baktığım zaman en önemli sıkıntısı bu 11 için söylüyorum. Sol ayaklı iki oyuncu var. Şimdi sol ayaklı iki oyuncunun olmasıyla beraber burada oyun gücünün artması için Çerni, Cengiz veya iki ayağını da kullanabilen Olaitan ki Olaitan'ın da aslında önemli bir fiziksel gücü var. Buralarda hücumsal anlamda bir değişiklik yapıp oyunun gücünü kendi eline alabilir. Ama ben her zaman söylüyorum, sol ayaklı oyuncu çok değerlidir. Mesela geçen sene de Fenerbahçe'de 7-8 tane oyuncu vardı ilk 11'de. Yine bu sene aynı şekilde işte Ederson, Oosterwolde bir sürü sol ayaklı oyuncu var. Şimdi bir anda bu kadar oyuncunun olması da yanlış. Ama araya kattığınız zaman o 2-3 oyuncuyu muhteşem işler çıkartabiliyorsunuz. Mesela bugün ben mutlaka Cengiz'e başlardım. Yani şu Rashica Cengiz yapabilirsiniz kanatlarda. Sağ sol olarak söylüyorum. İlla devrimi oynatmak istiyorsanız Jota'yı çıkartıp Rashica'yı merkeze, Cengiz'i sağa atabilirsiniz. Şimdi Cengiz'i mesela merkeze atsanız orada yine oyun sıkışacak. Yine bir şeyler başaramayacak. Ama Rashica'nın merkezde olması, zaman zaman uzaktan şutlar çekiyor olması, bu tarz etkenlerde hep ön planda oluyor olması çok değerli bir şey sevgili izleyenler. Dediğim gibi Beşiktaş'ta yani oyuncu grubu kötü değil şu anda. Hoca da form grafiğini arttırdı. Oyuncular da kendilerine bir şeyler denemeye çalışıyor. Dolayısıyla bugün de olsa, yarın da olsa oyuna girecek her oyuncu, oynattığınız her oyuncu çok değerli, çok kıymetli. Çünkü çok önemli bir yaza giriyor Beşiktaş. Onu da söylemek lazım. Hem tabii ki bu sene hani şampiyon olması imkansız değil. Çok çok olaylar olursa olabilir. Ama dediğim gibi asıl hazırlığın ben yaza doğru yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bu seneki asıl hedefin hem Avrupa Ligi potasına girmek hem de Ziraat Türkiye Kupası'nı alarak kupa kazanmaya devam etmesi lazım Beşiktaş'ın. Buralardan devam ettiği sürece de yavaş yavaş takımı doğru yere getirecekler bana göre. Yapılan transferler yanlış değil. Onu söyleyeyim. Giden oyuncular da yanlış değil. Bana göre giden gelen herkes doğru. Yani burada bir tek şunu şey yaparız. Kadro istikrarı olarak ben hala bir sağ bek alınmasında hemfikirim Beşiktaş taraftarıyla beraber. Çünkü ne Gökhan Saz'da ki Gökhan Saz'da bir istatistik okudum. Rakibe 7 tane asist yapmış. Ki zaten sadece benim canlı olarak izlediğim 5 asist vardı. Bu sayı 7'ye çıkmış. Taylan Çok yetenekli bir oyuncu. Özellikle menajerlik oyunlarında veya FIFA'da falan yani görüyorsunuzdur belki. Gerçekten o yeteneği hissediyorsunuz. Ama işte iş biraz gerçekçiliğe geldiği zaman mesela bugün Taylan Rashica'nın çok uyumlu oynayacağını zannetmiyorum. Ama Taylan Çerni, Taylan Cengiz, yani ön alanda sol ayaklı bir oyuncu olduğu zaman Taylan'ı da çok daha iyi kullanabiliyorsunuz sevgili izleyenler diyelim. Ve hemen bir skor tahminiyle Mehmet'e son sorumuzu soralım. Sonra da yayınımızı kapatalım sevgili izleyenler. Evet Mehmet, söz sende.
Bence 2-1 Kocaelispor kazanacak maçı.
Kocaelispor 2-1 kazanacak. Ben her zaman olduğu gibi iki farklı skor söyleyeceğim. Beşiktaş golle başlarsa bir kere mutlaka iki takım da gol atacak. Yani Beşiktaş gol atarsa mutlaka Kocaelispor gol bulur. 1-1, 2-2 gibi skorlar bulunabilir. Bir anda Beşiktaş fark açıp 2-0 bulabilir. Ama Kocaelispor golle başlarsa işte bu kadronun, hatta onu da konuşmak isterseniz, bu kadronun kapalı savunmayı açması çok zor bir kere. Yani ne uzaktan şut var, ne araya bir top var ki araya top atacak tek oyuncunuz Kartal veya işte biraz zorlarsanız burada Uduokhai ön plana çıkar. Ama oyuna gireceklerle beraber işte Orkun gibi, Cengiz gibi, Çerni gibi veya Mustafa Hekimoğlu'nun o sürpriz koşularının yaptığı biliyorsunuz kanat forvet tarzı oynadığında bu tarz etkenleri görebiliriz diyelim. Ve yayınımızın sonuna geliyor sevgili izleyenler. Saatlerimiz 8'i gösterdiğinde Fenerbahçe Erzurumspor maçıyla yine Mehmet buradaysan Mehmet'le beraberiz, değilse biz kendimiz yapacağız. Maç saatinde mutlaka Mehmet'teyiz ama. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.